Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Esad. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Kupa yolumuza gelelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yirmi bin beş yüz oldum. seksen iki arkadaşlar vermedi. Brawl Pass'imizden kutu açılımımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, burada Sörfçü Carl var. Kutularımızdan bir şey çıkmazsa bu Sörfçü Carl'ı alırız. kırk dokuz arkadaşlar vermedi. elli bir arkadaşlar vermedi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. altı yazdı arkadaşlar. Ne geliyor? İnşallah güzel bir şeydir. Bastım. Evet arkadaşlar, Stu'nun yeni aksesuarı altmış üç arkadaşlar vermedi. Evet arkadaşlar, buradan sezonumuzun başına gelelim. Sörfçü Carl'ımızı alalım. Evet arkadaşlar, Sörfçü Carl güzel bir kostüme benziyor arkadaşlar. O zaman şimdi ikinci hesabıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımdayız. Buradan kupa yolumuza gelelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada da on bir bin kupa oldum. beş yazdı arkadaşlar, maalesef vermedi. Brawl Pass'imizden kutu açılımımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, savaş kutusundan Buzz çıktı. Şu anda çıldırıyorum arkadaşlar. Savaş kutusundan Buzz çıktı. Evet arkadaşlar, şu an çok şaşkınım. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Ben Buzz çıkmaz sanıyordum ama çıktı. Evet arkadaşlar, Buzz'ı ilk defa kutudan çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, kutu açılımımızı burada bitirelim. Ben Buzz'a güç puanlarını vereyim.
Read the sign.
Evet arkadaşlar, Buzz'ı yedi seviye yaptık. Evet arkadaşlar, buradan profil resmimi de Buzz yapmak istiyorum. İlk defa bir tane kromatik karakteri Brawl Pass almadan çıkardım. Yani çok mutluyum. Evet arkadaşlar, yanıma abim ve kuzenimi aldım. Birlikte voleybol savaşında oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, abimin kanalına da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abimin kanalını açıklama kısmında ve kartlar kısmında bulabilirsiniz. O zaman maçımıza başlayalım.
No one drowns when I'm around.
Evet arkadaşlar, voleybol savaşındayız.
Right you up.
Bu arada bu hesapta ilk defa voleybol savaşında oynuyorum arkadaşlar. Zaten üstteki yazılardan da görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, topu bize doğru attılar. Topu şöyle çevirdim. Kuzenim boşu boşuna geldi arkadaşlar. Evet, abim kapattı orayı ama yine de vurdular arkadaşlar. Tam kapatamadı. Şöyle şurayı da tutuyorum arkadaşlar. Birazcık falso verdim. Evet arkadaşlar, kuzenim doğdu. Abimi öldürdüler. Topu tekrar vurdular arkadaşlar. Evet, Barley ultisini attı. Kuzenim tuttu topu.
Right you up.
Evet, adamlar yine vurdu arkadaşlar. Kuzenim burada duruyor. Ben şöyle karşı tarafa doğru gideceğim. Onları engelleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle Bibi'yi sıkıyorum. Evet, Barley'i aldım. Şöyle Bibi'yi dondurdum arkadaşlar. Evet, şu anda bir sayıyı aldık. Abim yanlışlıkla ultisini attı. Ultisi boşa gitti arkadaşlar. Evet, var, benim canımı çok fena azalttılar arkadaşlar. Canımı doldurmam lazım. Onlar da burayı tutuyor ama biz topu çevirebileceğiz mi?
Blame the suit.
Çevirdik mi arkadaşlar? Ne yazık ki çeviremedik. Onlar da bizi öldürdü arkadaşlar. Evet. Şu anda maç çekişmeli gidiyor. Şöyle topa vurdum arkadaşlar. Yana doğru gidiyor ama adamlar tuttu. Evet arkadaşlar, adamlar topa vurdu mu? Vurdu. Kuzenim gidiyor. Ben onları engellemeye gidiyorum arkadaşlar. Hem bizi engelliyorlar hem de sayıyı almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Şöyle tuttum. Evet, top geliyor arkadaşlar. Tutabildiler mi? Tuttular arkadaşlar. Ucundan tuttular ne yazık ki. Evet, top hızlanmaya başladı. Şöyle gideceğim. Evet arkadaşlar, kuzenim burada kalırsa kazanırız. Çünkü kuzenim Mortis aldı arkadaşlar. Mortis de atışlarını kullanarak çok hızlı giden bir karakter. Evet arkadaşlar, abim ve kuzenimin canları çok azalmış. Ben burada duracağım. Çünkü kuzenimin canı da çok az arkadaşlar. Şöyle topa falso verdim. Kuzenim Barley'i aldı mı? Sanırım alamadı arkadaşlar. Evet, Brock geliyor. Topu şöyle çevirdim arkadaşlar. Ben burayı tutuyorum. Evet arkadaşlar, topu vurdular. Top gittikçe hızlandı ama ucundan tuttum. Acilen kuzenimin buraya gelmesi lazım arkadaşlar derken maçımızı kazandık. Yıldız oyuncu abim oldu arkadaşlar.
Stand back.
Evet arkadaşlar, tekrar voleybol savaşındayız. Şöyle gideceğim. Evet arkadaşlar, adamlar fena geldi. El Primo falan beni öldürüyordu. Evet, kuzenim vurdu arkadaşlar. Ucundan vurdu. Adamlar bizi kesecekti neredeyse. Şöyle gideceğim. Çünkü adamlar topu vuracak arkadaşlar. Evet, vurdular. El Primo geliyor. El Primo büyük sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Şöyle topu vurduk. Evet arkadaşlar, adamlar fena yargı dağıtıyor.
Şöyle doğdum. Evet arkadaşlar, ne yazık ki. Evet arkadaşlar, şöyle dondurdum, topa vurdum. Ucundan değdirebildim arkadaşlar. Yoksa bir sayıyı yiyorduk. Evet arkadaşlar, Crow orada bekliyor. Ultim değmiyor arkadaşlar derken ucundan puanı aldılar arkadaşlar. Ne yazık ki tutamadık. Evet arkadaşlar, topu şuraya vurdular. Herkes buraya geliyor arkadaşlar nedense. Topu tutmaya geliyorlar. Evet arkadaşlar, ikinci puanı da attılar. Adamların kupasını merak ediyorum. Evet arkadaşlar, El Primo ile Crow bayağı yüksek kupa. Hatta ikisi de on seviye. Squeak dokuz seviye arkadaşlar.
No one drowns when I'm around.
Evet arkadaşlar, tekrar voleybol savaşındayız. Şöyle kuzenim topa vurdu. Bibi geliyor arkadaşlar. Evet, Bibi'yi abim birazcık oyaladı. Adamlar topa vurmadı derken vurdular arkadaşlar. Evet, şöyle Bibi'nin canını birazcık azalttım. Derken top geldi arkadaşlar. Ucundan vurduk yine. Neredeyse kaçırıyorduk. Evet, adamlar burayı tutuyor. Bizi vuramayalım diye tutuyorlar arkadaşlar. Şöyle bir dondurdum arkadaşlar. Evet, kuzenim vurdu mu? Vuramadı arkadaşlar. Ne yazık ki kuzenimi öldürdüler. Evet arkadaşlar, karşı takım birazcık zorluyor. Hatta bayağı zorluyor arkadaşlar. Evet, şöyle dondurdum arkadaşlar. Sayıyı attık mı? Ne yazık ki atamadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle şurada durduk, topu engelledik. Şöyle Bibi'ye sıkıyorum arkadaşlar. Bibi'yi alamadım ama canım çok az. Buna ultimi atmayacağım arkadaşlar. Zaten normal ateş etsem de alıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada Penny on seviye. Bunu da nereden anladım diye sorarsanız Talet'in atışlarının sonrasında alev oluyor arkadaşlar. Bunu da yıldız gücü sayesinde yapıyor. Yani on seviye. Evet arkadaşlar, şöyle Penny'yi dondurdum mu derken sayıyı attık. Evet arkadaşlar, Bibi yine geldi. Bibi bizi kesmeye başladı. Bibi'yi dondurdum arkadaşlar. Bibi'yi aldım. Ama ne yazık ki adamlar topa vurdu. Top geliyor arkadaşlar. Hatta gölgesini de görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Cin kuzenimi çekerek çok iyi bir taktik yaptı ve puanı aldılar. Evet arkadaşlar, karşı takım yine çok kupa geldi ve bu sefer üç on seviye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda iki hesabımda kutu açılımı yaptık. Ve ikinci hesabımda savaş kutusunda Buzz çıktı arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Sonrasında abim ve kuzenimle birlikte voleybol savaşında oynadık. Benden yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benimle videoda oynamak istiyorsanız açıklamalar kısmında I D'lerimi bulabilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.